Bu niye bu kadar minnak?
Minnak mı?
<laughs> Bu niye bu kadar minnak?
Yani kaçtı? Beş tane mi koysun? Milföy var, hamur var zaten içinde.
Ben yemek yemeyi seviyorum.
Belli belli.
<laughs> Benimkini
Maşallah
Belli maşallah var.
de sana vereyim.
anlatmalarından yani.
Ama bir şey söyleyeyim, bu böyle mi yapılıyordu?
Teşekkür ederim.
Bunun şekli şemali böyle mi?
Bunun orijinali de bu şekilde. Boyut
Ha, bu mu?
Yok, boyutu bu.
olarak zaten böyle. Yani bunu kestiğiniz, bu milföy hamurunu kestiğiniz kalıplar otomatik olarak zaten birbirine çok benziyor boyutları.
Yanında da
Ya bir tas ya bir bardak ya bir kalıpla kesiyorsunuz. Bunların da ortalama zaten büyüklüğü aynı.
Kesinlikle.
Evet.
Lahanadan bahsettim.
hala hana küçük gel, az geldi sana.
Ama şöyle, bu bir e, ezme. Ben bunu ezme olarak yanında kullandım. Yani şimdi bunun yanına çok kendi boyutu kadar ana yemeğin ya da yanına yani koyacağınız yemeğin kendisi kadar bir ürün koyamazsınız yan ürünü. Yani bununla eşit olamazdı. Ben düzenli olarak <laughs> MasterChef'te izleyen biriyim çünkü.
Süper.
Oradan öğrendiğim bir bilgidir bu. Ee, ana ürünü geç, geçecek kadar bol konmaz yanına konan ürün.
Aynen.
O yüzden çok koymadım. Artı bir ezme olduğu için.
Bana neden hep bir tuz tadı geliyor ya? Yani anlayamıyorum. Psikolojim bozuldu herhalde benim.
Evet, siz herhalde şey hiç tuzlu yemiyorsunuz yani bugüne kadar tuz çok
Bunda da var biraz.
Herhalde bir tuz vuruyor bana bugün.
yememişsiniz ya. Vücut herhalde bugün tuz istedi. İyi, bu masada doymuş olacak tuza.
Evet, evet. Yok doymasın da işte sadece bu masada yedim.
Yok doğrusu yıllardır
Bir daha yemedim zaten.
Sanki biraz e, ıspanağın,
alamadığınız tuzu benim masamda.
Evet, fazlasıyla aldım.
ıspanakta biraz tuz var sanki.
Vücutta sodyum eksikliği de birçok sağlık problemine yol açar.
Tabii, tabii, tabii. İşte fazlasıyla alıyoruz ama şu an.
Mantarınız biraz daha pişebilirmiş.
Evet.
Biraz diri
Mantarı mı?
Şöyle söyleyeyim, benim mantarım karamelize bile oldu.
kalmış içeride, evet.
Yani soğanla birlikte, hatta e,
Biraz.
Yok, mantarın tamamdır.
Gürbüz'e de sorabilirsiniz. E, Gürbüz de gördü Zuhal Hanımcığım.
Yok.
E, ma- yani karamelize bile oldu soğanla birlikte.
Emrah katılmıyorum. Mantar tamamdır. Daha fazla pişmez bu.
Peki bir şey soracağım. Ee, sürekli bir kaşar peynir ve peynir kullanmışsınız.
Evet. Bu tamamen tesadüf.
Bu yoğun olmamış mı sizce?
Neden? Şöyle söyleyeyim. Şimdi bu ürün, ya bu yaptığım yemeklerin orijinallerinde var. Şimdi ben eğer ay benim de çok kaşar oldu, peynir oldu, ben birinden çıkarayım, kullanmayayım deseydim yemeğin orijinalini bozmuş olacağım için siz diyecektiniz ki mesela volovanın üzerinde kaşar olur canım, neden kaşar yok?
Ha sen orijinal tariflere sadık kalan bir yarışmacısın.
Yani ben evet böyle olduğu zaman e, sıkıntı olurdu. Onun da eleştirisini duyardım.
Mor lahanan çok güzel olmuş.
Değil mi?
Afiyet olsun.
Ta, içinde bir tat var, çok beğendim.
E, ne kattın içine?
Afiyet olsun.
Mayonez herhalde.
Yoğurt, mayonez, sarımsak.
Hayır.
Ee, evet.
Mayonez mi?
Gene sağlıksız.
E Uğur'cum sana da sporcu şeyi menüsü yapılacak hali yok yani.
Bir şey söyleyeceğim. Neden bu yemek yarışmasına katıldınız? Bir diyet yarışmasına falan katıldınız?
Bir şey söyleyeceğim. E, yo alakası bile yok ki. Yani diyet yemek sayılmıyor mu? İşte ha, bak klasik problem. Spor yapmayan insan problemi. Spor yapsaydınız böyle cevap vermezdiniz. Bir şey alakası yok yani.
Nereden biliyorsun spor yapmadığını?
Diyet yemekten sayılmıyor mu?
Yapmıyorum Zuhal Hanım zaten.
Diyet bu yemekten sayılmıyor mu?
Sen de. Seni şey yapıyorsun,
Bitim ama ya. elli elli üç kiloyum yani.
Şu soruda
fitsin de o sporun
Gerek duyuyorum.
cevap...
fitlikle sadece alakası yok. Yani sağlık problemi olabilir ama bu farklı sporlar, farklı kas gruplarını çalıştırırsın sen de. Orası değil farklı ama spor hayatımızda her zaman, her yaşta olmalı. Özellikle çocuklarınıza lütfen spor sevgisini aşılayın.
Aynen öyle.
Mutlaka bir spor dalında e, onu yönlendirin, teşvik edin. Spor yapan çocuk kötü alışkanlıklara yönelmez.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Sporcu çevresi olan çocukların bakınız hiçbiri o tür e, sağlığa zarar alışkanlıklar edinmez.
Kesinlikle.
Tabii ki istisnalar vardır ama yani mahallede koştursun, top oynasın ama ve lakin bir belediyenin bir sosyal tesisi vardır, bir şey vardır ama her halükarda okulda spor bölümleri vardır.
Evet.
Lütfen çocuğunuzu spora teşvik edin. Spor kesinlikle ta küçük yaştan hayatımızda yaşlanana kadar olması gerekir. Ama sağlık problemleri dediğin gibi olur. O zaman farklı kas gruplarına yönlendirirler seni.
Evet, evet. Ben, evet.
E, ama spor gerekli tabii ki. E, spor yapmamız gerekiyor. Sağlıklı yaşlı Yaşlanmak ve yaş almak için de.
Uğur Bey sporcu. Demek ki ona göre besleniyor. Herkesin bir beslenme stili var. Benimki de ben yağlı, ağır yemekler severim mesela. Ama herkesin işte bu yemek programı olduğu için herkesin onu masaya oturdu mu onu yemek zorunda yani. Tatmak zorundasın.
Uğur Bey'in e, kendine göre haklı sebepleri var. Fakat bu bizi ilgilendirmiyor hiçbir şekilde. Çünkü e, benim de mesleğim başka. Ben bunu masada yemeklerle, sunumlarla ya da insanların tadımlarıyla ilgili karşılaştıramam.
Benim sağlıklı yemeklerden e, konuşmam bence masadaki herkesi çok rahatsız etti. Çünkü hayatları boyunca hiç spor yapmamış insanlar. E, canım şey dedi bana, o bombaydı. İşte e, o zaman siz diyet yiyorsanız sürekli bu yarışmaya gelmeseydiniz. Ya diyet ne alaka? Diyet yemek değil mi? İnsanların, herkes, binlerce insan diyet besleniyor. Diyet yemekler yiyor. Ha, diyetin de yemek olmadığını ben ilk defa Ece Hanım'dan duydum.
Evet, buyurun şimdi yemekle ilgili konuşalım.
Evet.
Her ikisinden de yedin değil mi Ebru'cum?
Ben konuşayım. Her ikisinden de yedim. Bunun ıs ıspanağı biraz tuzluydu.
Anlat bize.
Bu da çok güzel olmuş. Sonra biraz bir birkaç çatal daha alayım dedim ama bir top sarımsak geldi ağzıma.
Yapma ya.
Yani ben dövücüde ezdiğim için çok belki yani istisna bir şekilde o şekilde
Ha, ondan dolayı. Aha.
Parça kaç.
Onun o küçük topu da bana gelmiştir kesin.
kalıp düşmüş olabilir. Olabilir.
Peki beğendin mi volavanı?
Olabilir.
Ben şunu, bunu beğendim ama ıspanağı biraz tuzlu geldi ama şey mantar falan çok iyi. Milföy de güzel pişmiş.
Evet.
Bu da. Ama milföy işte hazır.
Hazır.
Şimdi volovanın orijinali zaten milföy yapılıyor.
Ama volavan.
Şimdi benim kendim bir hamur açıp bunu yaptığımı bir düşünün. Ya o volavan olmamış olurdu zaten.
Yağlı,
Ben o zaman menüye volavan
Tamam, kendiniz
yağlı açtığın zaman iki kat, üç kat koyduğun
yazdığım için hatalı duruma düşerdim.
Volavan evet milföyden olur.
zaman.
Doğru söylüyor.
kendinizi biraz zorlaştırmanız için en azından bunu yapmayabilirdiniz.
Evet.
Yani başka bir ara sıcak düşünebilirdiniz. Yani bu bildiğiniz milföy, işte mantarları soteledikten sonra ıspanaklarla birlikte içine koymuşsunuz, kaşarı koymuşsunuz fırına.
Şimdi e, evet. Şimdi
Bu da zaten çok basit. Pancarları doğruyorsunuz, içine sosunu, mayonezini,
yalnız
Pancar mı?
yoğurdunu.
o kırmızı lahana.
Yani bu, biz buna pancar diyoruz.
Neden? Pancar diye başka bir sebze var zaten.
Yani Karadeniz yöresinde öyle.
Ha denir evet.
Peki pancara ne diyorsunuz o
Kırmızı pancar, mor pancar diye
Derler.
zaman? Pancara
geçiyor, lahana diye
Ha, bazı
ne diyorsunuz?
geçiyor.
yörelerde derler.
Zaten benim önümde göreceksiniz neyin ne olduğunu.
Pancara mı lahana diyorsunuz?
Evet, pancara lahana diyoruz.
Buna pancar, pancara lahana diyorsunuz.
Evet, tam tersi. Evet, tam tersi yapıyoruz.
İlginç.
Bunları doğramışsınız, mısır koymuşsunuz, harmanlayıp getirmişsiniz.
Kara lahanayla karıştırmıyorsun değil mi?
Yok, kara lahana, kara
Ben de şu an şaşırdım.
Ha tamam, okey.
lahana bizde.
Tamam.
Basit, çok basit.
Peki lezzetlerini söylemedin.
Gerçekten basit. Lezzetleri çok iyi ama.
Ha işte onları söyle ama.
Bu, bu şunun sosun lezzetine çok bayıldım. Ispanakta biraz sos var.
Evet çok güzel.
Yani tuz var, çok affedersin. Ee, mantarı bir tık beğenemedim ama milföye herhangi bir yorum yapmak istemiyorum. Zaten siz yapmadınız çünkü milföyü hazırdı.
Ama iyi, bazıları da bir saniye.
Yapan kişinin ellerine sağlık.
Şimdi
Bu yorum yanlış. Neden diyeceksin? Bu milföyü pişiremeyen çiğ bırakan olur. Biz ne milföylü şeyler yedik, bembeyaz getirirler hamur hamur.
Tabii.
Resmen milföyün çiğ tadını alıyoruz.
İlla ki.
Veyahut yakıyorlar. İyi pişirmiş mi pişirmemiş mi onları da söyle şimdi.
Yumurta sarısı sürdünüz mü üstüne?
Sonuçta
tabii ki sürmezseniz zaten
tabii ki
Hı hı.
milföye olmaz.
öyle bu rengi almaz.
O yüzden güzel kızarmış.
Tabii.
Güzel kızarmış. Evet.
Yani.
Evet Ayfer.
Ama lezzetlerini beğendiniz Emral Bey.
Vallahi
Evet, sosun lezzetini beğendim. Ispanak biraz tuzlu.
Güzel dengelemişsin özellikle
Güzel.
Evet, hı hı.
lahananın. E, o bazen mayonez veyahut yoğurt çok kaçtığında bir bozuluyor tadı yani.
Evet. Evet, evet.
Hı hı.
Mısır var bir de ekstradan değil mi içinde?
Evet.
Evet.
Evet Ayfer'i dinleyelim.
Hı hı.
E, salata mezeyi beğendim. Bu çok güzel olmuş.
Evet.
Ama milföy bana mı sadece pişmemiş gibi geldi?
Aa yo.
Yani mümkün değil,
Yani sanki böyle
Pişmiş.
inanın.
vallahi benimki altı gayet iyi pişmiş.
Belki bir o, evet, bir otuz saniye kalsaymış Ayfer Hanımcığım.
Benimki de çıtır çıtır. Baksana altına güler gibi.
Yani evet, otuz saniye fazla kalsaydı yana, yanardı, öyle söyleyeyim size. O yüzden çiğ kalma ihtimali yok.
ya da üzerine bunu koyduğunuz için hani bastırmış olabilir.
Olabilir, olabilir.
Beğendim, milföy güzel. Gene bir, bir tık fazla ama tabii çorba çorba gibi değil.
Ispanakta mı?
Bu güzel olmuş.
Belki çorbadan dolayı hani psikolojik olarak da biraz hani tuza damak e, alıştı ya, ondan da istediyor olabiliriz.
Evet. Yok yok bu bunda aynen bunda bir
Ee, bir de
Evet.
tık bir tık var gibi ama genel manada ben beğendim.
ben
Mezesi de güzel. Onu da beğendim.
Mayonez kısmını keşke koymasaydınız. Keşke milföy olmasaydı.
Ketçap evet koyabilirdim mayonezin yerine.
Yok, zaten onları koymamanız gerekiyor işte. Ben bu yüzden beğenmiyorum. Yani mayonez, bilmiyorum siz sürekli
Ama buna girer
Şimdi
tüketiyorsunuz herhalde.
mayonez.
bakın Uğur Bey, siz yemekleri kendi günüm için söylemiyorum, emin olun.
Evet.
Diğer günlerde tüm arkadaşlarımızın günde de.
Evet.
Siz bu yemekleri yalnızca yaptığınız spora dayanarak ya da buna göre değerlendirirseniz zaten bir yere varamazsınız. O zaman arkadaşlarımız size sadece önünüze salata ya da işte e, besin değeri daha size uygun olan ürünler getirmesi lazım.
Yok. Evet.
Siz ancak o zaman aa işte Ayferciğim çok güzel olmuş veya Emrah Bey çok güzel olmuş dersiniz.
Ben yemeğinizi bu arada bakın kötü demedim. Bakın nasıl sinirleniyorsunuz. Ben sinirleniyorsunuz.
Sinirlenmiyorum. Ben kendimi... Şimdi bakın siz bir ithamda...
Şu an sinirlendiniz. Evet.
Bir saniye, siz bir ithamda bulundunuz ya, ben karşılığını veriyorum.
Evet.
Yani daha doğrusu size bir bu eleştirinize cevap vermek durumundayım.
Evet. Evet.
Hiçbir şekilde sinir değilim, emin olun. Yani ben yapımda yok zaten, ben yapı olarak da pozitif bir insanım.
Yok, siz biraz bence sinirlendiniz yani.
Hiç öyle bir şey yok.
Ben e, milföyü çok beğenmedim.
Ben ürünleri şöyle söyleyeyim. Kendi e, doğru ürün koymuş muyum? Doğru şekilde e, sunmuş muyum?
Evet.
Ona göre değerlendirelim. Siz seversiniz, sevmezsiniz veya e, işte şeyin çok fazla bulmuşsunuzdur. E, içerisindeki karbonhidratı, carçurt. Yani bunlar beni bağlamıyor. Ben yemeği ona göre değerlendirmenizi istiyorum. Doğrusuna göre.
Evet Uğur Bey, sporcu kimliğinizi artık bir kenara bırakma zamanı geldi mi?
Ah, keşke öyle kolay bırakılsa.
Yani ya da bırakıl, bırakılmıyorsa da bu yarışmada
Yani bu bir hafta,
Hayır hayır yarışma
olmaz bu.
bu bir
Değil mi?
anında evet. Yani tabii ki kimliğiyle burada e, işi o, hayatı o. E, şuna katılıyorum. Yani yemeği e, kendi içerisinde değerlendirmen lazım. Sana demin de söyledim. Uyumaya olabilir bu tür lezzetler, bu tür şeyler. Ama yani e, doğrusunu yapmış mı onu düşünmemiz ve konuşmamız lazım. Mesela lezzetli değil mi bu yemekler?
Yani ben çok beğenemedim.
Niye?
Beğenemedim yani. İşte dedim ya, işte tuzlu geliyor bana.
Nesini mesela beğenmediniz?
Yani tuzlu geliyor.
Ama siz günlük hayatta da şimdi bakın çorba için söylemiyorum bunu. Çorbanın bir tık tuzlu olduğunun farkındayım.
Evet.
Ama diğer şeyler için siz normalde çok tuzlu yiyemeyen biri olduğunuz için tabii ki o zaman size bütün yemekler tuzlu gelecek.
Ya ben sabahtan akşama kadar sürekli yedi yirmi dört diyet yapmıyorum. Normal yediğim şeyler oluyor ama şimdi ben beğenmediğim bir tabağı da beğendim demek zorunda değilim.
Tamam. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Lezzetlerinde neyi beğenmediniz onu soruyorum. Yani lezzetli olmamasına size neden?
Ya o ağzıma mayonez tadı geliyor yani, o beni rahatsız etti yani.
Ama mayonez yerken çilek tadı gelemez ki ağzımıza zaten.
Yo tabii ki yani herhalde yani armut tadı gelmeyecek. Tabii ki çilek, de, de, onu biliyorum zaten ama yani bir mayonez tadı geldi bana.
E tamam o zaman.
Belki de vardır çilekli mayonez, hiç belli olmaz Ece Hanım, araştırmak lazım çilekli mayonezde.
Olabilir çünkü mayonez koydum. İnanmayacaksınız, mayonez koydum. Ondan dolayı olabilir.
Belki vardır çilekli mayonez.
Mayonez koydum Zuhal Hanım. Büyük ihtimal oradan geliyor o tat.
Size çilekli
Çilekli
Birkaç daha belki beğenirsin.
mayonezli, çilekli
mayonez.
Birkaç daha belki beğenirsin.
mayonezli yemek yapacağım ben Ece Hanım'a.
E, eline sağlık. Ben beğendim.
Seviyor çilekli mayonezi.
Siz Zuhal Hanım
Ben beğendim. Gayet güzel olmuş. Milföyün pişme oranı, e, ıspanağı,
Güzel çilekli mayonez.
afiyet olsun.
mantarı, hepsi. Yani ben şey bana tuzlu da gelmedi ıspanağın. O kaşardan mütevellit birazcık şey olabilir.
Biraz vardı ıspanak.
Yok, beni rahatsız et.
Sanki azıcık.
Beni
bunda bir tık var.
Değil mi?
rahatsız etmedi. Beni rahatsız etmedi.
Çorbada
Çorbadaki evet e, fazlaydı.
tuzla ilgili bir problemi var, evet. Hanımefendi.
Kaçmış elinden değil mi?
Evet. Tuzla sürekli bir beyefendi.
Yani çorbada kaçmış. Bunda çok ben aşırı bir tuz gelmedi.
Bunda da ıspanakta biraz var.
Yok, o kadar şey değil. Rahatsız etmedi. Çorbadaki kadar gelmedi bana tuz.
Uğur Bey şov amaçlı buraya gelmiş, tamam mı?
Yani spor yapıyor diye ona tuzlu, buna tuzlu, abuk subuk yorumlar. Bu şekilde olmaz yani, spor yapacaksan buraya bu yarışmaya katılmayacaktın. Bu- Buradaki yemeklerin her biri tuzsuz ve e, senin istediğin zevke göre olmaz. Ya diyor ki mezeyi beğenmedim çünkü mayonez tadı alıyorum diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Çünkü içinde mayonez var. Ne tadı almayı düşünüyorsun? İlginç yani. Uğur Bey çok ilginç biri.